Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Arkadaşlar günaydın. Bayram dönüşü ilk gün ciddi bir yükseliş yaşamıştık. Onun ardından dün bir miktar sindirme süreci aslında yaşıyoruz. Yani çok az eksi gibi düşünelim durumu. Tabii bu önümüzdeki günlerde de yine bu sindirme durumu devam edebilir genel anlamda, ama genel sonda söyleyeceğim şeyi başta söyleyeyim. Genel olumlu trend çok ters bir haber gelene kadar devam etme olasılığı, yukarı eğilimin de devam etme olasılığı daha yüksek. Onu da ifade edelim. Tabii ki değerlemeler falan gözden geçireceğiz ama şimdilik biraz daha işte hem jeopolitik hem ekonomik gelişmelere göre hem de işte hükümet politikalarına göre biraz daha piyasa kredi vermeye devam edebilir. Tabii ki bu süreçte global piyasalardaki trendler de önemli. Bugüne bakacak olursak sabah Asya piyasalarına bakarsak eksi de çok çok önemli eksiler değil ama eksideler. Vadelilerde de Avrupa vadelileri, işte ABD vadelileri, onlarda da bir miktar eksi var. Burada genel bakışta Çin satın alma endeksi, PMI dediğimiz satın almacılar endeksi verilerinin biraz kötü geldiğini görüyoruz. Kötü dediğimde zaten Çin konusunda endişeler vardı genel anlamda büyüme konusunda. Sanki özellikle servis sektörünün yavaş gittiği yönünde de endikasyonlar alındı. Ve tabii bu her datada değişebilir ama bu sabahın özelinde gelişme olarak bu var. Bu çok sürpriz mi? Şimdilik o da dediğim gibi sürpriz değil. Global piyasalarda da <clears throat> ciddi yukarı hareketler olduğu için bunun bir miktar düzeltmesi olarak algılanabilir. Bugün bizim gündem maddemiz özellikle enflasyon var tabii ki. Piyasa beklentileri 4.25, bizim beklentimiz 4.20. Bu da yani bakarsak işte %40'lara yaklaşan bir enflasyon trendinde gidiyoruz şu anda. Ama tabii ki son dönemdeki kur hareketlerinden sonra biz hatırlarsınız enflasyon beklentilerimizi yukarıya çektik. %50'lerin üzerine çekmiş durumdayız ve şu anda bir bekleyiş içerisindeyiz. Bugün enflasyonun detayları önemli olacak tabii, nereden kaynaklanıyor, ne hareket içerisinde ve tabii ki onun ardından da yine otoritelerden gelecek açıklamalar önemli bir konu olacak. Bunu da nereye bağlayabiliriz? İşte ay sonunda faiz kararı nasıl olacak? Kurlar ne yönde gidecek? Bunlar ama şimdilik zaten Kurların hafif de olsa yukarı eğilimi daha fazla görünüyor şu dengeler içerisinde. Dış ticaret datası gelmişti Haziran'da. Şimdi Temmuz'da biraz daha çok satış günü var, onu söyleyeyim. Otomotiv datalarını gördüğünüz çok iyi geldi. Yani gerçekten 110 bin adetlik bir satış ciddi bir talep olduğunu gösterir. Temmuz'da da bu devam edecek ama yine hep soru işareti, para politikaları ne olacak, diğer politikalar ne olacak deyip Temmuz hatta Ağustos'tan da öte Eylül ayı çok önemli olacak bizim. Çünkü okuldan eve, yani evden okula dönüş sürecinin başladığı, harcamaların arttığı bir dönem, yakıt harcamalarında arttığı bir dönem. O yüzden Eylül ekonomik açıdan önemli. Tabii onun öncesinde de bu ayki faiz kararı da önemli. Bunlar böyle adım adım gidiyor olacağız. Ekonomi tarafta bu dengedeyiz. Tabii ki yine enflasyon memur ve emekli zamları için önemli. Burada da net nasıl bir şey çıkacak? Hükümetin tavrı ne dengeli mi olacak? Ne kadar bir bütçeye baskı yaratacak bir durum olacak? Bunlar yine izlenecek konular. Dışarıda yine gündem yoğun. Bu Temmuz ayını bunu sık sık tekrarlıyor olacağız. Tabii ki global gelişmeleri takip ediyoruz. Türkiye'deki gelişmeleri takip ediyoruz. Yani iç talepte sıkıntı görünmüyor şu ana kadar. Bayram sonrası tabii ki yumuşama olur ama yumuşamanın boyutu önemli. İhracat pazarları belli bir dengede. Ama yine jeopolitik tarafa dönersek çok yoğun gündem var. Manşetlerde görüyorsunuz Türkiye biraz burada çekimser davranıyor. Hatta diyor ki işte Finlandiya gibi yapılması gerekenleri yaparsa İsveç'e yolu açarız, yoksa açmayız şeklinde. Ki hepi topu 2 hafta kaldı. Ama şu andaki sinyal her türlü sinyali yani her tarafa çekilebilir. Diplomaside çünkü çok kısa süreler, yani bir günde bir saatte bile büyük kararlar alınabilir. Ama şunu görüyoruz ki Türkiye oradan somut gelişmeler bekliyor. Bunun öncesi yine Biden'ın görüşmesi var İsveç lideriyle. Daha sonra Türkiye'nin toplantıları olacak. Önemli detaylı toplantılar olacak ve muhtemelen bu cuma ilk sinyalleri alabiliriz ama asıl 11-12 Temmuz'da NATO zirvesinde olacak resim. Yani orada diyorum ya çok negatif resim çıkmadığı sürece böyle Türkiye'nin tabii ki bir pazarlık süreci olacak. Bu da aslında Türkiye'nin ileriye dönük bakışı açısından çok belirleyici olacak. Çünkü Türkiye'de de güven sağlamış bir hükümet söz konusu. Bir tarafta da tabii bunun hemen akabinde Türkiye'deki Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanı'nın Birleşik Arap Emirlikleri'ne bir seyahati olacak. Bu seyahatte de önemli konular var. Yine Türkiye yatırım konusu gündeme gelecek. Bunlar gelecek. Yani bunlar hep başta bahsettim ya, bu ayı hareketli kılacak konular olarak sıralanabilir. Yani özetle para politikalarını hep görüyor olacağız. Ekonomi yönetiminden yapılan açıklamalar önemli olacak. Enflasyonu takip edeceğiz. Yurt dışı gelişmeleri takip edeceğiz. Şimdi bu denge içerisinde de seçici olarak yine tabii ki hisselerde olmakta fayda olabilir. Bankacılık verilerini gördüm. Biraz daha tabii detay bakmamız lazım ama ilk etapta ilk 6 ayda, yani ilk 6 aya bakarsanız bir büyüme yine karlılık da var. Bu karlılıkta büyüme ne kadar olmuş? İşte yani ilk 5 ayda %44'lük bir kar artışı olmuş. 190 milyar, 132 milyar TL'den. İlk 6 ayda bu %68'de, öyle dikkatinizi çekeyim. Bu ay yani Mayıs ve Nisan'a baktığınızda 22, yani zaten Batuhan da daha önce dikkat çekiyordu. Banka karları biraz daha düşme eğiliminde olacak. Ama bir taraftan da NPL'lerin düştüğünü görüyoruz. Geçen yıla göre yani NPL oranları düşük. Tabii ki sermaye yeterlilik rasyosu %18'lerden 17'lere gerilemiş durumda. Ama hala kritik seviyelerin %12'lerin üzerinde olması hala sağlıklı olduğunu gösteriyor. Ayrıca benim yıllardır takip ettiğim şirketlerin, finans dışı şirketlerin yabancı para borçları rakamının da 85 milyar dolarlara geldiğini görüyorum. Bu da şunu işarete, bu 220-230 milyardı arkadaşlar. Bu da yine o tarafta da bir dengelenme olduğunu, yani borç tarafında da bir denge olduğunu gösteriyor. Yani kurlardaki sert hareketlere eskisine nazaran Türk şirketleri daha az duyarlı ama yine tabii ki duyarlı olmaya devam edecek. Genel algı durumu şu anda hala yüksek. Tabii bu algı ne kadar daha devam eder? Dediğim gibi Temmuz ayı gündemi yoğun. Yani bugün de, dün o da bahsetmişti. Bugün de gün içi hareketler, yüksek hareketler olabilir ama yani ana resmi değiştiren bir durum söz konusu değil. Yine algı açısından dikkati çeken işte TAV gibi şirketler var. Havacılık, yine zaman zaman ihracat yapan şirketler, yani Arçelik, Vestel gibi şirketler dikkat çekiyor. Türk Hava Yolları yine dikkat çekiyor. İthalatçı olmasına rağmen işte zaman zaman Doğuş Otomotiv ön plana çıkıyor. İşte bu bankalar şimdi görünmüyor ama bankalarda da zaman zaman işte Türkiye'nin ekonomisiyle ilgili hareketlere göre bir yön bulma çalışması olacak. Şimdilik bugün için benim söyleyeceklerim bu kadar. Önümüzdeki günlerde gerçekten de yoğun gündem var. Çok hızlı hareketler oluyor. Bu hızlı hareketlerde sadece endeks yükseliyor diye mantığıyla bakmadan seçici olarak yine ihracat, ithalat ya da ihracat domestik piyasa dengesi olan şirketlerde hareket etmekte fayda var. Biraz önce de yine şunu söyleyebilirim. Yani biraz önce genel durumdan bahsettim ama yavaş yavaş şirketlerle görüşmeleri de yapıyoruz. Yani takip ettiğimiz şirketler dışında işte ufak şirkette işte çimento tarafının güçlü olduğunu görüyoruz ama onlar kısmen değerlemelere yansımış gibi görünüyor, onu söyleyeyim. Yani kısmen de olsa ama yine işte Akçansa, Çimsa gibi şirketler dikkat çekiyor. İşte Kalekim, o da mesela çarpan olarak yüksek çarpanlarda ama işte şirketlerle konuştuğumuzda ilk çeyreğe göre böyle yapı ile ilgili konularda bile hafif toparlanmalar var. Deprem bölgesindeki gelişmeler önemli, bu tip şeyler ama biz her zaman yine bu ortamlarda perakendeleri ön planda tuttuğumuzu söyleyebiliriz. Ve ihracat yapan işte şişe gibi şirketler, perakende de işte Migros, BİM, hatta Şok gibi şirketler. Burada Turkcell'i biz yine gündeme getiriyoruz her zaman diyorum ya, gün geldikçe oralarda da resmi negatif görmüyoruz. Şimdilik bu. Yani bankalarda yine algı tarafında daha küçük banka olmasına rağmen biraz görüyorum listelerde TSKB biraz daha dikkat çekmeye başlamış gibi görünüyor. Onlar da döviz kredi kullanan bir banka. O yüzden biraz o tarafta farklılaşıyor. O biraz daha dikkat çekiyor. Onu da ifade edeyim. Benim söyleyeceklerim bu şekilde. Eklemek isteyen arkadaş varsa yorumunu lütfen buyursun ya da sorular varsa sorular alabiliriz. Ayrıca müşterilerimiz de her zaman sorularına yine müşteri temsilcileri aracılığıyla bize ulaştırabilirler. Biz de her konuda bu bültenlerin dışında da sizlere yardımcı olmaya çalışabiliriz.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.